beğendin mi? Padişah kızı olsa yüz çevirmez gayrı. Aşkın yüreğimi yakar Gözüm acı sevdiğim Yollarını gözlerim Gözüm acı sevdiğim Gözüm acı sevdiğim Aşığım seni arıyor Ümitlerim hep artıyor Dağlar gibi yüceliyor Düşüm acı sevdiğim Düşüm ace sevdiğim He ee, yakında damat olacaksın Özel Olacaksın ya Vakitsiz girmedin mi bu işe? Haklısın Recep'a, haklısın ya, gönül bu. Ferman mı dinler? Eldekini, avuçtekini yaydık bu yola! Hayırlı olsun Hayır, beyefendi! Recep ağa! <laughs> Mektubun var! Sağ olasın! Hayırdır inşallah Recep ağa, ne diyor? On gün içinde ödenecek diyor. Ne kadar? 300 bin. 300 bin mi? Bana da geldi ya kulağı asma! vardır bir çaresi. Demesi kolay. Aydıra'dan 50 bin borç almıştım. Ödeyemedim, ödeyemedim. Al işte oldu şimdi 300 bin. Varır mıdır? Ederiz. Mendil kadar tarlası olanın bankada ne yük mü olurmuş ki? Onda ikiyi kurtarsak şükür bu yarıcılıkta. <laughs> Zeynep Sultan, Zeynep Sultan! <laughs> Var seç gönlünün çektiğini! Daha borcumuzu ödemedik! Düşünme, borcu ödeyen bulunur elbet! Kim ödecekmiş ki? Bilirsin sen! Ha, <laughs> şu emanetler üzerinde kalmasın! <laughs> Dur kız! Al! <laughs> Hadi kız! Eğlenip ee, burada. Peki babam eve gidiyorum. Bu yaşta bunları yapmaya utanmıyor musun? Kız cümlenize ev veren kim? Ben olmasam çalı dibinde de koca aramaktaydınız şimdi. <laughs> Gördüm ki Recep borcu bankaya 300 bin. Ee başlıkta en azından 200 bin. Ne eder Davutcan? 500 bin. Hesabın <laughs> kuvvetli ya, işe yaramaz. Sen o evden kız değil, tavuk bile alamazsın. Allah kerimler. <laughs> Allah kerim elbet. Lakin bu nehir kerim mi bakalım? Böyle git gelle ne getir eline? Aldığın yüz liranın doksanı Haydar Ağa'nın cebine gidiyor. Verdim mi hediyemi? Ben verdim ya, o almadı. Almadı mı? Sebep? Cilme yapıyor. Bets belli cilme yapıyor. <laughs>